Hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi 12 Haziran'da ortalama kesinleşen milletvekilliği seçimiyle ilgili olarak hareketlilik başlamıştır. Bizim örgütümüzden de, Konak örgütümüzden seçime, genel seçime yönelik milletvekilliği aday adaylığı noktasında bazı arkadaşlarımız sürece dahil olmuştur. Örgütümüzün içerisinden, konağımızda, geçtiğimiz dönemlerde bizimle çalışmalar yapan, katkı koyan çok değerli arkadaşlarımız var. İlçe başkanı olarak kendilerine sonsuz başarılar diliyorum. Yanlarında olacağımızı ifade ediyorum. Bu adaylarımızdan bir tanesi ki daha önce de ifade etmiştim, başka arkadaşlarımız da var. Burak arkadaşımız. Burak arkadaşımızla ilçe örgütümüzün komisyonlarında birlikte görev yaptık. Kendisi gerçekten bilgisiyle, birikimiyle, her şeyden önce sevgisi ve yüreğiyle bize destek oldu. Kendisine yürekten başarılar diliyorum. Yolu açık olsun diyorum. AKP iktidarının karanlığını bu ülkenin üzerinden götürme konusunda hep beraber süreç içerisinde, mücadele içerisinde hepimizin yolu açık olsun diyorum. Başarılar diliyorum. Ben şimdi sevgili arkadaşıma sözü veriyorum. Ve hemen solumda oturan sevgili eşine de hoş geldiniz diyorum. Dünya tatlısı kızını da hepinizin adına öpüyorum değerli arkadaşlarım.
Sevgili başkanım, öncelikle güzel sözleriniz için teşekkür ediyorum. Tabii bu kadar kalabalığı görünce insanın heyecan yapmaması imkansız. Gerçekten sizlerdeki heyecan buraya yansıyor had safhada. Şimdi insanın hayatında kilometre taşları vardır. Okula başlamak bir kilometre taşıdır. İşte erkekler için askerliğe gitmek bir kilometre taşıdır. Ondan sonra bir hayat belirlerken hayat arkadaşını seçmek bir kilometre taşıdır. Bunlar çok önemlidir. Bugün benim için hayatımda en önemli kilometre taşlarından biri daha.
Böylesine güzide, böylesine seçkin, böylesine siyasete aç ve bizi destekleyen insanlar topluluğuyla birlikte, dostlarımızla, kardeşlerimizle, büyüklerimizle birlikte siyasi hayata başlamak benim için ayrıca gurur verici. Bundan dolayı burada olduğunuz için hepinize tek tek birçoğunuzu tanıyorum. Ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum tekrar. Sağ olun, eksik olmayın. Sizlerin destekleriyle. Sağ olun. Başkanımın dediği gibi daha birçok aday adayımız olacak. Bu bir mücadeledir. Demokratik bir mücadeledir. Bu mücadeleyi Cumhuriyet Halk Partileri yakışır, İzmirlilere yakışır bir şekilde sonuna kadar ister aday olsun, ister ki sadece sıradan bir üye olsun, herkesin elinden geldiğince en iyi şekilde yapacağına inanıyorum. Ben de bana verdiğiniz, vereceğiniz veya arzuladığınız yerlerde elimden geldiğince buna sahip çıkmak, sizleri her yerde temsil etmek, sorunlarınızı dinlemek, bunları duyurmak ve çözüm bulmak için bu yola çıktım. Şimdi siyasette şöyle bir şey var şu günlerde söylem olarak. İşte Cumhuriyet Halk Partisi değişiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir değişim var. Bu değişim yanlış algılanmamalı. İnsanlık zaten değişiyor. Dünya değişiyor, Türkiye değişiyor. İzmir bu değişimin gerisinde kalamaz. Ege'nin incisi ise Türkiye'nin incisi olmayı hak ediyor İzmir. Bu bir bayrak yarışıdır. Ben biliyorum ki büyüklerimin, babamın, annemin deneyimleri çok fazla. Ama şunu da biliyorum ki onların çocuğu olarak benim çağın gerektirdiği bilgi donanımım daha fazla. Şunu da biliyorum ki kızım Zeynep şu an her ne kadar <laughs> çok ilgisiz gibi gözükse de benden daha bilgili olacak. <laughs> Arzuladığımız, istediğimiz şu. Büyüklerimizin bilgilerini, deneyimlerini yeni kuşaklara aktarması, büyüklerimizin bilgilerini, deneyimlerini yeni kuşaklara aktarması, onların yanında olması, hep birlikte bir mücadele yapılması. Değilse sadece gençler demiyoruz. Bu bir mücadeledir, bu bir gemidir. Bu geminin dümencisi de olacak, çarkçısı da olacak, paspasçısı da olacak. Hep beraber uyum içinde bu gemi hareket ederse hedefine varır. Değilse şu anki AKP iktidarının elindeki dümeninde olduğu gemi çok yakında duvara toslayıp, kayalıklara toslayıp batacaktır. Bizler, ben görüyorum ki, yani başkanım da söyledi, hakikaten çok bilinçliyiz, siyasete hazırız ve bu 12 Haziran'daki seçimlere hepimiz hazırız.
Başkanım umarım daha sonra daha büyük kitlelerle, daha geniş yerlerde bu toplantıları yaparız. Salonları doldururuz, spor salonları doldururuz, stadyumlara sığmayız. İzmir sümüklü çocuk değildir. İzmir üvey evlat değildir. Biz bunu 12 Haziran'daki seçimlerde sonuna kadar göstereceğiz ve savunacağız. Yer çok dar olduğu için fazla tutmayacağım. Dolayısıyla bu yolda diğer aday adaylarına da başarılar diliyorum. Bu mücadeleyi hep birlikte omuz omuza yapıp sonunda da kim neyi hak ediyorsa hep beraber onun arkasında bu mücadeleye devam edeceğimizi söylüyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Ellerinizden, gözlerinizden öpüyorum.
Evet arkadaşlar, bu coşku gerçekten salona sığmayan bir coşku. Aday arkadaşımızı, Burak kardeşimi desteklemek adına buraya gelen arkadaşlarımız aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına özlem duyan bir coşku. Onu da inşallah 13 Haziran'da hep beraber yaşayacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım.